Allah Allah ya. Allah Allah. Çok kötü dışarıda olmak. Dışarıda olmanın nesini sevebilir ki bir insan? Şeyden demiyorum. Hayır. Mesela e, bir insan neden dışarı çıkar? Atıyorum örneğin arkadaşıyla kahve içmek için. Ben ben, ben bunu anlatmayacağım. Ka- kahve muhabbetini boş ver. Onu sonra anlatırım. Ne gördüm? Yüzde yüz aynısı. Yüzde yüz aynı görünüyorum. Rüya görüyorum. Tam böyle rüyaya dalmadan önce evre var ya. Bak bir dinle. Bir sus bir dinle. Bir sus bir dinle. Çok aşırı değişik bir şey anlatıyorum. Rüya görüyorum. <clears throat> Rüyada şu an tam olarak olduğum gibiyim. Şu an tam olarak olduğum gibiyim ve sürekli karabasanlar geliyor abi. Tam böyle ama sıkıntılı kısım şu ki şu an ne anlatıyorsam size mesela diyorum ya sus bir dinle rüyadayım bak şimdi diye anlatıyorum ya, orada da bu şekilde anlatıyorum. Orada da aynı şeyleri söylüyorum. Şu an söylediklerimin aynısını söylüyordum orada da. Orada da aynı şeyleri söylüyorum. Lak diye böyle yaratıklar falan geliyor. Şu anda gelecek gibi hissediyorum. Çünkü rüyada tam şu anda gelecek derken <laughs> gelmişti. Çok kötü. Çok kötü. Ve cidden böyle gözüküyordum. Cidden böyle gözüküyordum. Çok kötü. Aynı şeyleri söylüyordum. Çok kötü abi. Neyse. Umarım öyle bir şey olmaz. Umarım öyle bir şey olmaz diyerek devam ediyorum. Orada da böyle demiştim. Orada da umarım öyle... Ve sanki şu an söylediklerimi kendim söylemiyorum. Rüyanın etkisi bana söyletiyor abi. Kendim şu an isteyerek bu cümleleri kurmuyorum. Rüyada öyle kuruyordum ya. O yüzden şu an böyle kuruyorum. Söyledikçe hatırlıyorum rüyayı. Çok kötü. Çok deep. Bir şey söyleyeceğim. Ne kadar normal her gün yaş- her gün değil böyle. Çok fazla rüya görenler de oluyor, o- görmeyenler de oluyor. Ama şunu düşündünüz mü hiç? Deme öyle, deme öyle. Deme öyle oğlum. Deme öyle. Vallahi çok korkuyorum. Sıfır şaka. Şunu mesela her gün kendiliğinden rüya görenler de oluyor. Rüyanda bunu okuyor muydun? Evet, güneşi okuyordum rüyamda. Abi rüyamda güneşin böyle yazdığını okuyordum. Bak demiş ya burada. Rüyanda bunu okuyor muydun diye bak. Yemin ederim bunu okuyup böyle yapıyordum. Rüyamda da şaşırıyordum. Oha evet okuyorum diye. Abi çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Neyse geç. Ee, belki her gün görüyorsunuz diye <laughs> aslında ne kadar aşırı şaşırtıcı bir olay olduğunun farkında değiliz. Hiç farkında değiliz. Hiç farkında değilsin. Yalan söyleme, rüya görmek dünyanın en garip olayı. Çünkü mesela bir filmde bile her şey çok gerçekçi diye e amına koyayım insanlara gerçekçilik hissetmesi, hissettirmesi için sekiz D yapıyorlar.
İşte müzikleri şeyleri vardı forumda. Neydi o sekizde? Giriyorsun sinemaya, hem filmi izliyorsun üç boyutlu gözlükte. üç tane boyut oradan geliyor. Ee, bir tane boyut dimension. Dimension. Dimension boyut. üç tane boyut gözlükten geliyor. <clears throat> Ee, sallanıyorsun böyle mesela roller coaster'dasın ya, sallanıyorsun, orada bir tane boyut. Böyle hava falan veriyorlar senin suratına. Bütün çok bağırdım, kesin uyanacaklar. Dur bir dakika. Mumu yakayım. Unutma bak, anlatacağım onu. Koy cebine. Koy cebine, unutma. Unuttun mu? Unutmadın. Forumda var ya. Vardı vallahi, gidiyorduk. Onun e, sekiz tanesini neden, mesela neden sekizde acaba? Ölüm dünyanın en garip ol- Bak ha neden anlatıyorum? E, sekiz tane boyut neden sekiz tane boyut yapıyorlar? Bağırıyorum değil mi? Üf. Neden sekiz tane boyut yapıyorlar? Çünkü daha iyi insanın gerçek hani sanki cidden yaşıyormuş gibi hissetmesi için, için değil mi? Oğlum bir tane filme giriyorsun, on beş dakika seni koltukta sallıyorlar, seksen lira veriyorsun. on D mi o? sekiz D müzik olan mıydı? Neyse. Ee, neden öyle yapıyorlar? Kendini daha gerçekten oradaymışsın. Sanki o an onları yaşıyormuşsun. Sanki gerçekten sen fiziksel... Ee, şey de aynı şey. Ne o gözlüğün adı? He? Ne o gözlüğün adı? Oyun oynarken? V R. V R'larda da aynı şey. Neden V R yapıyor? Neden insanlar bunları seviyor? Çünkü normalde yapmadığı şeyleri gerçekten yüzde yüz yaşıyormuş gibi. Bir şey söyleyeceğim. Yaşıyormuş gibi dediğin olay bilgisayar oyunlarında da aynısı geçerli değil mi? Çok mantıksız diyeceksin, farkındayım. Çok mantıksız diyeceksin. O yazını sil. O yazını sil. Ee, bilgisayar oynarken de mesela Counter Strike oynuyorsun. Gerçekten sen vuruyormuş gibi hissetmiyor musun? Ya da G T A'da aynen polis molis dövüyorsun. Gerçekten sen sanki olmadığın bir hayatı yaşıyorsun. Sosyal medya da böyle. Olmadığımız hayatları yaşıyoruz. Ne demiş şair? Ee, sadece yedi hece söylüyorum işte. Sikilmiş Fenerbahçe. Ee, orada da gerçekten şeyleri yaşıyorsun. Olmadığın şeyleri. Olay şu ki insan kendi yapamadığı, yapamadığı değil. Küçümsemek olarak söylemiyorum. Ee, <laughs> kendi yapmadığı, olmadığı ortamlarda <laughs> bulununca, yemin ederim, bulununca hoşuna gidiyor. Çünkü mesela demez misin? Söyle kim bir tane Pikachu Bey. Pikachu Bey söyle. Ee, gün içinde demiyor musun mesela? Çok işin var atıyorum. Pikachu Bey sana diyorum. Birini gördüm, soruyorum şimdi sana karşılıklı. Gün içinde demiyor musun? Mesela diyorum ki çok iyi, iyi iş, çok <laughs> <laughs> Çok fazla işin var. Ah diyorsun keşke benden de bir tane, iki tane daha olsa, klonum olsa. Biri okula gitse, biri işe gitse, biri de evde uyusa. Demiyor musun çocuğum Pikachu? Söyle bakayım, demiyor musun böyle? Hiç demedin mi? Bu cümleyi hayatında kurmadın mı? Ha bak evet diyorum diyor bak. Bak bak ben demiyorum o diyor. Bak gördün mü? <gasps> Gitme. Bak evet diyorum. Mesela bir tane örnek halktan aldık. Ee, bunu diyor. Bu niye otomod yine ya? Of. Bu niye? Sikilmiş ben. Neden bunlar böyle otomatik? Ben istemiyorum moderatör ya. Heh. <clears throat> Böyle şeyler diyorsun. Şu futbol takımlarını neden ananız babanız gibi koruyorsunuz? Sizin için ne yaptılar ya? Fenerbahçe senin mesela, ben aklıma şiir gelmediği için o marşı söyledim. Ayrı konu, benim futbolla alakam yok. Ama bir şey diyeceğim. Fenerbahçe hayatında senin için ne yaptı şu ana kadar? Neden bu kadar böyle? Ananı babanı bu kadar korumazsın. Arkadaşını bu kadar korumazsınız. Çünkü neden biliyor musun? Hemen cevabını söylüyorum. Ee, içinde birine sadık olma duygusu var. Sadıklık. Yani karşılıksız sevgi. Bir şey değil mi? Gerçekten bir takım tutmakla bir kız arkadaş, erkek arkadaş sahibi olmanın çok... Ben böyle konularda konuşmayı sevmiyorum. İlişkiler bilmem neler. Hiç anlamıyorum çünkü. Lakin e, bir takım tutunca ne yapıyorsun? E, sana karşı bir şey yok. Sana karşı bir şey yok. Sen sadece kendini sevdiğin için sürekli onunla zaman geçir. Takım küfürbaz ruhi. Hoş geldin. Hello, hello. Evet evet. Ee, çok teşekkür ederim subscribe olduğun için. Ee, seninle herhangi bir o sana bir şey yapmadan sen ka- karşılıksız sevgi. Karşılıksız sevgi değil midir? O yüzden çok benzetiyorum ben futbol takımı tutmakla. Ama işte ben de diyorum ki keşke Allah'ım sonuçta günün birinde Fenerbahçe ile evlenip çocuk yapabilme olasılığım var mı? Yok. Ben de diyorum ki kardeşim karşındaki bu içindeki sevgili, o yüzden fanatikliği sevmiyorum. Ne olursa olsun mesela ne kadar yanlış kararlar alınırsa alınsın. E bu kadar takım tutuyorsunuz, takım tutuyorsunuz. Sonra politikada işte bu daha şey görüşlü olanlar, çoğunluğun az, azında görüş sahibi olanlar diyor ki işte baştakiler ne kadar e, yanlış yaparsa yapsın tutmaya devam ediyorsunuz. E oğlum futbolda da öyle değil mi? Senin atıyorum Fenerbahçe'de yanlış olduğunu düşündüğün bir sürü transfer vardır. Yanlış olduğunu düşündüğün yönetim kurulu vardır. Ya da yanlış olduğunu düşündüğün teknik direktör vardır. Ama ne yapıyorsun? Tutmaya devam ediyorsun. Sonra diyorsun ki işte e, yok kanser ediyor bu beni. Çok kötü. Neden böyle? Ama seviyoruz, ne yapalım? Diyorum ki e o zaman o politikayla da o aynı şey oluyor. Politikayla yaptığında da onlar da mesela ne kadar yanlış olsa da destekliyor. Kendine zarar verse de destekliyor. Anladın mı? Ondan bahsediyorum. Çok saçma. Neden bunları anlattım? Futbol sekizde, onda. Neden? Ha!
Evet, dur, futbol falan değil. Diyeceğim şu ki e, gidiyorsun V R'ları falan oynuyorsun hepsini. Neden? Olmadığın yerde olduğun hissiyatını vermesi için ne kadar gerçekçiyse o kadar çok yaşıyormuşsun gibi. Rüyayı düşün. Rüyayı düşün. Rüyayı bir düşünsene. Kim o? Signor Salvatore. Düşün düşün. Signor Salvatore düşün rüyanı. Rüyanda ne oluyor? Gerçekten oradasın ve gerçekten sen yaşıyorsun. Sen yaşıyorsun. O yüzden ama rüya gördüm e, deyip geçmemek lazım. Çok etkilendim. Aşırı mantıklı değil mi? Aşırı mantıklı değil mi? Çünkü gerçek hissettiğinde hormon salgılıyor ve o hissi yaşadığında hormonlar olduğu için bağımlıyız. Oğlum tamam. Aynı şeyden bahsediyoruz zaten. Aynı şeyden. Üf, hiç olayları, onları da sevmiyorum. Tamam, böyle şeyleri seviyorum. Aşırı mantıklı değil mi? Cute Puppy, çok teşekkür ederim. Demek istediğim şey şu. Ee, şey olaylarını istemiyorum. Ya acaba şu anda da rüyadaysak, uyanınca e, çok farklı bir dünyada Mars'ta yaşıyor olursak, acaba biz Mars'tayken dünyayı keşfetmeye çalışıyor olurlarsa falan böyle e, paralel universe yoktur işte, ya her şey boşsa ya ölünce uyanacaksak falan muhabbetleri. Ölünce inanacaksak ahiret, gerçi o ayrı bir şey. Onları demiyorum. Sadece gerçekten onlara, onlar, onlar çok farklı. Ki onlara da inanmıyorum. Öyleyse de bana ne, ne yapabilirim? Şu an yapabileceğim bir şey var. Olay <coughs> çok <coughs> birazcık da şey bakmak gerekmiyor mu? Şu an elimden tuzlukmuşsun aslında sen. Aynen öyle olabilir, bilemezsin. Her şey olabilir. Her şey olabilir. Her şey olabilir. Sadece bana çok garip gelen şey rüyalarında gerçekten e, sana kaç dimension olursa olsun yaşata yaşayata yaşama yaşayatamayacağı. Doğrusunu yazabilen var mı? Yaşayatamayacağı. Yaşatamayacağı. Teşekkür ederim. <laughs> T D K. Ee, yaşatamayacağı. Ee, yaşatamayacağı şeyleri <laughs> e, yaşatıyor olması. Kaç boyut olursa olsun rüyanda olduğu kadar gerçek olmayacaksın ki amına koyayım. Demek ki kontrol ne kadar keyifli bir şey. Çünkü yüzde yüz hissediyorsun. Keşke hiç uyanmasak amına koyayım o zaman. Çok garipti, çok kötüydü ama çok gerildim. Siz mesela nasıl rüyalar görüyorsunuz? <laughs> Şey yapıyorlar ya böyle. Sadece kendisi konuşmamış olsun diye karşındakine soru sorup. Hocalar da oluyor, Twitch'te de oluyor. Nasıl diyeceksiniz? Hemen açıklıyorum. Hoca mesela ders veriyor. Diyor ki Hani konuya mesela sıfırdan bir konuya girecek, tamam mı? Birinci sınıfsın, ikinci sınıfsın, neyse kaçıncı sınıfsan sınıfsın. Sıfırdan bir konuya başlayacak. Atıyorum konu ee, medya, tamam mı? Medyada diyor ki adam ilk böyle konu girişleri o kadar çok sıkılıyorum ki diyorum ki keşke amına koyayım dümdüz anlatmaya başlasa, neden bu muhabbet dönmek zorunda her seferinde konuya giriş konuya giriş. Diyor ki işte sınıfa soruyor. Siz hiç medya kullandınız mı? Sence medya nedir? Amına koyayım tanımını ver o zaman. Tanımını ver, ne gerek var bu kadar vıdı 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 yapmaya? İşte oradan biri cevaplıyor. Bence medya şudur, bence medya budur, bilmem ne bilmem ne. Direkt söylemek yerine, ama benim söylediğim direkt söylemek değil. Benim söylemek istediğim şey şu. Ayıp mesela hoca yüzde yüz şey yapıyor ya, kendisi anlatıyor, kendisi anlatıyor. Sonra sorduklarında içini rahatlatmak için şey diyor. Yo ben öğrenciye de çok şey veriyorum. Öğrencimle interaktif bir yayın, e, oyun. Öğrencimle interaktif bir ders kuruyorum. Onların da fikrini alıyorum. Konuyu onlara işletiyorum falan diyor. Yaptığı tek şey amına koyayım. Konuya girerken sizce nedir? Siz hiç böyle bir şey yaşadınız mı falan diye sormak. İnteraktiflik bu değil. İnteraktiflik bu değil. Şeyin en sevdiğim sistemi, bilmiyorum eğitim sistemlerini keşke bilsem. Kesin böyle çok okuduğumuzda vuh ananı sikeyim insanlar neler düşünmüş. Oha yuh yuh. Vah vah diyeceğimiz şeyler vardır. O konuları çok okumuyorum lakin e, bildiğim kadarıyla ders katılımının Almanya'da ders katılımı ama şey demek değil ders katılımı. Oğlum çok yanlış anlıyoruz işte. Ders katılımı şu değil amına koyayım. Hoca bir şey sorduğunda elini kaldırıp hocam dediğinde tamam evet derse ne kadar katılıyorsun? Oh süper süper. Sana yüz puan veriyorum. Peki peki demesi değil. Yani soruya cevap vermesi değil. Soru sorulmadan da konuşmak ne kadar güzel bir şey. Soru sorulmadan konuşmak ne kadar güzel bir şey. Futbol dedik, ne dedik başka? Ne kullanmadın sen hiç? <clears throat> Öyle yani. Kaç dakika olmuş? Oha! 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 yirmi bir dakika olmuş. <laughs> Her yerin birkaç dakika. Oha! Şunu okuyalım mı? Bunu okuyalım mı? Ne olur hadi. Hadi bak böyle okuyorum. Böyle. Yapılan araştırmaya göre, benim deneyimlerime göre kafanın çözemediği ya da çok takıldığı, yani abi şu neydi bu neydi gibi şeylerin beynin uyurken cevabını bulup olayla yaşatarak açıklığa kavuşturuyorum. Mesela neden böyle kendin... Dur sonra söyleyeceğim. Ben bir şey sonra söyleyeceğim diyordum. Ne, ne diyordum? Onu cebine koy dedim. Neyi cebinize koydunuz yine? Çıkar bakayım ceplerini sinyor. Çıkar cebinde ne var? Sinyor cebinde ne var? Çıkar bakayım. Dur şunu unutmayacağım. Şunu unutmayacağım. Kopyalayayım. Sinyor ne var cebinde?
<clears throat> Montumun cebinde yok kuruş. Duygu, benim babam trafik kazasında elimde ölmüştü ve ölüm sahnesini saniye saniye film gibi her gece rüyamda görüyorum. Ben son delirecektim. Üf, o da çok deep shit. <laughs> Ama çok özür dilerim, şey gibi oldu. Dünyanın en kötü teselli eden insanı gibi oldu. Ama zaten teselliye ihtiyacın olsa yazmazdın diye düşünüyorum. Sadece gerçekten deep shit <laughs> verdiğim tepki için özür dilerim ama gerçekten şey.